Burası beni özgür kılan kent. Tatildeydim. Analiz yaptım. Magazini attı gibi bu piyasa bana dise attı. Parazit yapma. Hep
Fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı.
Bir var.
Tek şansım vardı, kumarda yandı.
Göstermeyin.
Siz istediniz şeytanla dansı.
Göstermeyin, göstermeyin. Helal.
Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı. Tek şansım vardı, kumarda yandı.
Bekleme.
Siz istediniz şeytanla dansı.
Long.
Hoppa yine geldim hortla. Kapıyı kır botla. Aynen rap rapçileriniz bottan. Piyasa hala şokta. Aa babanı gel topla. Sağ kalanda yok lan. Diablo yok bokta. Hadi haraç topla.
Bir tane daha
Günü geçir boşsa. Sicil doldu dosya yok boş laf.
Ay.
Operasyon aramalar. Motivasyon kara para. Detonasyon arabana. Navigasyon. El verim sana mama. El verim. Taş toprak pazarlama. Firarda adam yaralama. Selam ver lan taramama. Çabuk kendine delik ara. Dedi baban yeni baban. Cicim burası benim alan. Konvoyda tırlar tonlarla kar. Boş gitti yıllar sonbaharlar. Diablo, Diablo. Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı. Tek şansım vardı kumarda yandı. Siz istediniz şeytanla dansı. Ortamında piç çok, oğlum sana fit yok. Hip hop mip hop anlamam tayfam pis kop. Burada hiç yoktun dün boktun sen git kop. Burada sana iş yok, kuru kafa iskot. Kısa süre dinledim ama baktım yine iş var. Ciğer doldu kristal, kafa beyin iptal. Kara büyüye karıştın, seansına işgal. Ruh çağırma oyunu he, ruh yok bak kim var. Patronun boynu eğ, dur söyle ney ney gangsta mı? İnan hepsi fake'miş, verdi zevk kar yap. Taşı tartı terazi, güneş batsın gece bana terapi. üç altı aslen, zaman doldu kat sen. Aynalarda altmış üç cehennemde başken. Dinle bak ne derler, çalış odun yaşken. İçimdeki kederi sakladığı maskem. Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı. Tek şansım vardı kumarda yandı. Siz istediniz şeytanla dansı.
Konvoyda tırlar, tonlarla kar. Boş gitti yıllar, sonbaharlar. Diablo, Diablo. Ye ye ye. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil. Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masama, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyacağı patlama. Bam bam, yandan dönen tekme Van Damme. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldın mallar benden, satıştadır kellen. Ellem gullem, edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnen. Adamlarına kurdale gelmiyor, bulbane ot değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok balta, sana şok anla anla. Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo. Sakinleş kardeş, getoma gel yaklaş. Bak bir hele salt kaç, ölüm vakti kaç kaç. Gelmiş yaş baş, harbi adam şaşmaz. Kaçmaz saç baş, yere oldun paspas. Şimşek yıldırım sen kalk diyen ben soykırım. Saldırın kol kırın, saydırıp ve yol kırın. Şarjörleri doldurun, yaşamaktan yorgunum. Maske yüzü saklar çünkü yoktur oturum. Piyasanız osuruk, parayı bul koşturup. Rapim harbi coştu mu siker geçer dostunu. İsmim Diablo, Belgrad Milano, Bagdat Chicago, sert bir piyano. Dost ve düşman belli oldu yanımız. Yılan çok massaka, ölecek mi sandınız? Oyunları biz oynarız, tertibim kasten. Masaka Diablo, yüzümle bir oldu maskem. Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo.